Arkadaşlar nasılsınız, umarım iyisinizdir, keyfiniz yerindedir. Ben Emre arkadaşlar, bugün sizlerle beraber arkadaşlar G T A beş ücretsiz bir şekilde nasıl indirir onu göstereceğim. Kanalıma abone değilseniz abone olup like atmayı ve zil butonunu açmayı unutmayın. Şimdi diyeceksiniz G T A beş ücretsiz nasıl indirir onu gösteriyorsun ve niye Clash of Clans'tasın diye olacak arkadaşlar. Ben Clash of Clans'ta göstereceğim arkadaşlar. Eğer isterseniz G T A beş nasıl indirilir ücretsiz bir şekilde onu da gösteririm ama şartım var. Kanalıma abone olup like atmayı ve zil butonunu açmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadan ses geliyorsa kusura bakmayın arkadaşlar. Yeni ses arkadaşlar. Bir abone olun, bir like atın, bir de zil butonunu açın. Tamam. Ondan sonra linki yorumlarda paylaşacağım. Siz de merak etmeyin. Ve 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 videoya geçmeden önce eğer bu tarz videolar serilerin devam gelmesini istiyorsanız unutmayın. Like etmeyi unutmayın ve Discord sunucumda paylaşacağım arkadaşlar. Discord sunucumda bana yazın. Şimdilik arkadaşlar nasıl yapıldığını arkadaşlar diğer videomda gö- göstereceğim. Bugünlük videomuz o zaman bu da bu kadar olsun. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Arkadaşlar nasılsınız, umarım iyisinizdir. Keyfiniz yerindedir. Ben Emre arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar G T A beş ücretsiz bir şekilde nasıl indirir onu göstereceğim. Kanalıma abone değilseniz abone olup like atmayı ve zil butonunu açmayı unutmayın. Şimdi diyeceksiniz G T A beş ücretsiz nasıl indirir onu gösteriyorsun ve niye Clash of Clans'tasın diye olacak arkadaşlar. Ben Clash of Clans'ta göstereceğim arkadaşlar. Eğer isterseniz G T A beş nasıl indirilir ücretsiz bir şekilde onu da gösteririm ama şartım var. Kanalıma abone olup like atmayı ve zil butonunu açmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadan ses geliyorsa kusura bakmayın arkadaşlar. Yeni ses arkadaşlar. Bir abone olun, bir like atın, bir de zil butonunu açın. Tamam. Ondan sonra linki yorumlarda paylaşacağım. Siz de merak etmeyin. Ve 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 videoya geçmeden önce eğer bu tarz videolar serilerin devam gelmesini istiyorsanız unutmayın. Like etmeyi unutmayın ve Discord sunucumda paylaşacağım arkadaşlar. Discord sunucumda bana yazın. Şimdilik arkadaşlar nasıl yapıldığını arkadaşlar diğer videomda gö- göstereceğim. Bugünlük videomuz o zaman bu da bu kadar olsun. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.